Etgar Keret, Duvardaki Delik. Bernadotte Bulvarı'nda otobüs terminalinin hemen yanındaki duvarda bir delik var. Bir zamanlar bir A T M makinesi varmış orada ama bir gün bozulmuş ya da makineyi kimse kullanmıyormuş, öyle bir şey. Banka personeli de gelip makineyi oradan almış ve hiçbir zaman geri getirmemiş. Biri bir keresinde Udi'ye o deliğin içine dilediğini haykırırsa gerçekleşeceğini söylemiş. Ama Udi bunu yememişti. Doğruyu söylemek gerekirse bir gün sinema dönüşünde deliğe Ruf Rimalt'ın ona aşık olmasını istediğini haykırdı. Ama gerçekleşmedi. Kendini çok yalnız hissettiği bir başka gün duvardaki deliğe onunla arkadaş olacak bir melek istediğini haykırdı. Ve bir süre sonra hayatına bir melek girdi gerçekten. Ama arkadaş olduğu pek söylenemezdi. Udi ne zaman ona ihtiyaç duysa melek ortadan kayboluyordu. Sıska ve kamburdu melek. Kanatlarını gizlemek için yağmurlukla dolanıyordu sürekli. Bir keresinde Udi'nin kanatlarındaki tüylere dokunmasına izin bile vermişti. Ama odada başkası varsa asla çıkarmazdı yağmurluğunu. Klein'in çocukları bir keresinde ona yağmurluğun altında ne gizlediğini sormuşlar. Melek de kitap dolu bir sırt çantası diye cevap vermişti. Ona ait olmadıkları için ıslanmalarını istemiyordu. Sürekli yalan söylüyordu zaten. Udi'ye öyle hikayeler anlatıyordu ki, cennete dair, gece yatmadan önce kontak anahtarını arabanın üzerinde bırakan insanlara dair, hiçbir şeyden korkmayan ve tüymek sözcüğünün anlamını bile bilmeyen kedilere dair. Uydurduğu hikayelerin haddi hesabı yoktu. Allah canımı alsın diye de yemin ederdi üstelik. Anlattıklarının tek kelimesine bile inanmamasına rağmen Udi deli oluyordu onun için. Birkaç kez ona borç para da vermişti. Meleğe gelince Udi'ye yardım etmek için parmağını bile kıpırdatmıyordu. Sürekli konuşuyor, saçma sapan hikayeler uyduruyordu. Onunla görüştüğü altı yıl zarfında bir bardak çalkaladığına bile tanık olmamıştı Udi. Acemi eğitimi gördüğü ve biriyle dertleşmeye can attığı iki ay boyunca bir kez olsun ziyaret etmemişti onu Melek. Sonra bir gün tıraşsız halde ve ne olduğunu sorma bana suratıyla çıka geldi. Udi de sormadı. Cumartesi günü şortlarıyla çatıya çıkıp güneşlendiler. Udi diğer çatılara baktı. Çanak antenlere, güneş enerjisi panellerine, gökyüzüne. Ve birden birlikte geçirdikleri onca yıl boyunca Meleği bir kez olsun uçarken görmediğini düşündü. "Şurada biraz uçmaya ne dersin?" dedi Meleğe. "Kendini daha iyi hissedersin belki." "Boş ver," dedi Melek. "Ya biri görürse?" "Yap bir hoşluk" diye ısrar etti Udi. "Çok uçma, az bir şey. Hatırım için." Ama Melek gırtlağından iğrenç bir ses çıkardıktan sonra katran kaplı çatıya sıkı bir balgam salladı.
Tamam tamam dedi Udi somurtarak. Bahse girerim ki uçmayı da bilmiyorsundur. Tabii ki biliyorum dedi Melek azarlar gibi. Başkalarının görmesinden çekiniyorum. Hepsi bu. Karşı çatının terasından aşağı veletlerin su bombası attıklarını gördüler. Biliyor musun dedi Udi gülümseyerek. Çocukluğumda seni tanımadan önce buraya gelip aşağıdan geçen insanlara su bombası atardım. Şu iki tentenin arasındaki boşluğa yollardım bombaları. Parmaklıkların üzerinden eğilip marketin tentesiyle ayakkabıcı dükkanının tentesinin arasındaki boşluğa işaret etti. İnsanlar başlarını kaldırıp yukarı baktıklarında tenteleri görürlerdi. Bombanın nereden geldiğini anlayamazlardı. Melek de yerinden kalkıp aşağı baktı. Bir şey söylemek için ağzını açtığında Udi birden onu hafifçe itti ve Melek dengesini yitirdi. Şaka yapmıştı Udi. Meleğe zarar vermeyi aklından bile geçirmemiş, biraz uçmasını istemişti sadece. Eğlence olsun diye. Ama bir patates çuvalı gibi düştü beş kat aşağı Melek. Udi şaşkınlık içinde Meleğin kaldırımda hareketsiz yatışını seyretti. Melek hiç kımıldamıyor, can vermek üzere olan bir yaratık gibi hafifçe kanat çırpıyordu sadece. İşte o zaman anladı Udi, Meleğin ona anlattığı her şeyi uydurduğunu. Bir melek bile değildi o. Kanatlı bir yalancı sadece.